Son Doong'un bu kadar büyük olmasının nedeni yalnızca suyun aşındırıcı etkisi değil, aynı zamanda tektonik hareketlerdir. Bu hareketler suyun daha derinlere ilerlemesini sağlayan çatlakları oluşturur. Mağaranın bu kısmında büyük bir nehir var. Buraya düşen yüzemez. Akıntı çok hızlı. Bol yağışlar buradaki birçok su kaynağını besliyor ve şu an mağaranın içinden güçlü bir yeraltı nehri akıyor. Bu nasıl hayat bulmuş? Yüzlerce metre içerideyiz.
Şiddetli seller toprağı ve bitki köklerini mağaranın içine taşıyabiliyor. Bu yüzden burada filizlenmiş bir bitki görüyoruz.
Ne yazık ki gün ışığı olmadan uzun süre hayatta kalamayacaklar. Sel suları beraberinde sporları da getirdiği için burada mantarlar da yetişiyor. Nem ve karanlık ortam onlar için ideal.
Daha dün su buralara kadar gelmişti. Beraberinde getirdiği çamuru görüyorsun.
O kadar yeni ki sanki sel daha az önce yaşanmış gibi. Olayın izleri hala duruyor. Büyük Umut Geçidi'ne vardık. Burası mağaranın en büyük bölümü. Dünyanın en uzun dikitinin yanında duruyorum. Tam seksen metre yüksekliğinde. Zamanla tavandan damlayan sulardaki minerallerin yerde birikip inanılmaz bir şekilde bu devasa dikiti oluşturması ortalama sekiz yüz bin yıl sürdü. Bu kadar büyük olmasının nedeni mağaranın tavanının iki yüz metreden yüksek, genişliğinin ise yüz elli metre olduğu bir yerde oluşmuş olması.